Fazla çalışma ücretlerinde %70 artışa gidiyoruz. Gece çalışan ücretlerin %8 zamlı ödenmesini öngörüyoruz. Giyim ve yemek yardımlarının rakamlarını güncelleyerek ücret zammı oranında artırıyoruz.
Toplu sözleşmenin işçilerimize, kurumlarımıza hayırlı olmasını özellikle diliyorum. Değerli kardeşlerim, hep söylediğimiz gibi Türkiye geliştikçe ve büyüdükçe ortaya çıkan zenginliği milletin her ferdi ile paylaşacak politikalar uyguluyoruz. En sıkıntılı dönemde dahil bu yaklaşıma çalışanlarımızın ücret artışları başta olmak üzere her alanda bağlı kaldık. Küresel Covid salgınında tedarik zincirleri çökerken biz verdiğimiz desteklerle sanayimizi ve ticarimizi ayakta tuttuk. Doğrudan ekonomimizi hedef alan saldırılar karşısında önceliğimiz hep çalışanlarımızı korumak oldu. Bu sayede istihdamımızı 31,5 milyona çıkardık. Seçimin arifesinde ülkemizin içinde geçtiği hassas süreçte üretimi, istihdamı, 81 milyonun tamamını kucaklamayı hedef alan çalışmalar yürütüyoruz. Karadeniz gazı, Gabar petrolü gibi avantajları doğrudan insanlarımızın refahlarını yükseltecek işler için kullanıyoruz. Deprem felaketinin ekonomimizin üzerinde bindirdiği 100 milyar doları aşkın yüke rağmen bu adımları atmayı sürdüreceğiz. Artık Türkiye hamdolsun tüm yüklerin altından kalkabilecek güce ulaşmıştır.